İmam Ahmed bin Hanbel, hapishanede bazı suçlularla birlikte oturuyordu. Aralarında ünlü bir hırsız vardı. Bu hırsız, İbn Hanbel'e saygı duyar ve onun çektiği eziyete acırdı. Bir gün hırsız, İbn Hanbel'in işkence yaralarından dolayı acı çektiğini fark etti. Ona yaklaştı ve fısıldadı. Sana işkence ediyorlar, değil mi? Ama bil ki, efendim, beni de çaldıklarımı itiraf etmem için defalarca işkence ettiler. Fakat ben adamdım ve asla itiraf etmedim. Vurulduğumda sabırla dayanırdım. Ben bunu batıl üzereyken yapıyorum. Peki ya sen hak üzereyken nasıl olur da zayıf düşersin? Sakın ha efendim zayıflama. Hakkın adamları batılın adamlarından daha az dayanıklı olmamalıdır. İbn Hanbel direnmeye devam etti ve ne zaman zayıf düşse hırsızın sözlerini hatırlardı. İmam eziyetli yıllar boyunca dağ gibi sapasağlam kaldı, ardından fitne söndü ve kan dökülmesi durdu. İbn Hanbel serbest bırakıldı. Çıktıktan sonra bir süre evinde kalarak yaralarını tedavi etti. Sonra hapishanedeki arkadaşını hatırlayıp onu sordu. Ona öldüğü söylendi. Bunun üzerine mezarını ziyarete gitti ve ona dua etti. Sonra onu rüyasında gördü. Onu cennette gördü ve sordu. Seni cennete sokan şey nedir? O da cevap verdi. Allah'ın kelimesini yüceltmek uğruna eziyete dayanman ve sabretmen için sana nasihat ettikten sonra Allah tövbemi kabul etti.